Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yine Maltepe Başarı Merkezimizden Gökhan hocamızla beraber bir rehberlik videosuyla karşınızdayız.
Evet, merhaba.
Bu rehberlik videosunda siz on birinci sınıf öğrencilerimize bazı nasihatlerimiz olacak. Çünkü köprüden önce son çıkışa yaklaşıyoruz. on bir bitecek, artık on iki olacaklar. Neler tavsiye ederiz? Gökhan hocamdayız. Buyurun hocam.
Evet, burada e, konuyu iki bölümde incelemekte fayda var. Birinci bölüm okul bitene kadar ne yapmalıyız? İkinci bölüm de okul bittikten sonra on birin yaz tatilinde on iki başlayana kadar neler yapmalıyız? Çünkü bu süreç bittikten sonra geri dönüşü yok. Ve bu süreçte yapılanlarla aslında biz derece yapıyoruz, istediğimiz e, alanı, bölümü kazanıyoruz ve benzeri. Bu yüzden böyle bir video çekelim dedik e, sizlerle beraber.
Hı hı.
Öncelikle son dönemlerde İstanbul'daki depremle alakalı hemen bir metafor, bir örnekle başlayayım. Önce öğrencilerimiz birinci olarak bastıkları zeminin kuvvetli olup olmadığını bir çek etmeliler. Okul kapanmadan evvel. Ne demek bu? E, bu şu demek, e, ben sayısalcıyım dedi ya da eşit ağırlıkçıyım dedi. Buradan yola çıktı. Aa, bir baktı ya sayısalcıyım dedi ama fizik, kimya, biyoloji çok da istediği gibi gitmiyor, ilerlemiyor. Dersler de zayıf. Ya da eşit ağırlıkçıyım dedi.
Hı hı.
E, aa ben sayısal dersleri de yapabiliyorum. İşte bir, e, bastığı zeminin e, sağlam olup olmadığını bir kere e, tam olarak anlayabilmesi, görmesi lazım.
Yani doğru bir alanda mıyım?
Heh.
Ben sayısalcı mıyım gerçekten? Ben eşit ağırlıkçı mıyım? Tabii bu istediğim meslekle de alakalı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Benim kabiliyetlerim, süper güçlerim bunlara uygun mu?
Hı hı.
Şimdi biz e, Maltepe Başarı Merkezi olarak öğrenciler bize talep ettiğinde şöyle yardımcı e, olabiliyoruz. E, bizim klinik analiz testlerimiz var. Öğrenci gelip e, bize başvurduğunda doğru alanda mı, süper güçleri seçtiği alanla ilintili mi, bunları belirliyoruz. Ücretsiz bir şekilde kendilerine takdim ediyoruz. E, çalışmalarına bu şekilde devam edebilirler. Bu kısım e, çok önemli.
Hı hı.
E, evet, e, sayısalı seçmiş, e, zeka alanı da sayısalla alakalı. Orada ikinci yapması gereken kısım e, devreye giriyor. E, bununla alakalı on bir derslerinde özellikle sayısalcıların e, matematik ve fiziği e, tamamen cebine koyarak e, bu seneyi tamamlaması lazım. Neden matematik ve fizik? Çünkü bunların hem konuları çok geniş hem de diğer öğrenciler bunlar da çok e, ileriye gidemediği zaman e, standart sapması da kuvvetli alanlar diğerlerinin önüne geçebiliyorlar.
Evet.
Yani sayısalcılar on bir bitmeden fizik ve matematik kesinlikle ceplerine koymalar. Peki eşit ağırlıkçılar ne yapacaklar?
İvmesi yüksek.
Eşit ağırlıkçılar da aynı şekilde matematik yine aynı şekilde ve edebiyatı eksiksiz bir şekilde ceplerine koyacaklar. Peki okul bitene kadar yapmamız gereken ikinci önemli şey ne? Ortaöğretim başarı puanımızı yüksek getirmek için e, okul yazılılarına e, çok ciddi önem vermeleri lazım. E, aldıkları bir fazladan not e, belki bin, iki bin, beş bin öğrencinin önüne geçmelerini sağlayacak ortaöğretim başarı puanı hayat kurtarır. Bununla alakalı da e, biz E, tüm Hocalara Geldik Başarı Merkezleri olarak yazılıya hazırlıklarla alakalı dışarıdan müracaat eden tüm öğrencileri ücretsiz bir şekilde derslerimize alıyoruz.
Burada hemen bir şey eklemek istiyorum hocam.
Buyurun.
Orta öğretim başarı puanının öğrenciler bazen şu açıdan bakıyorlar ya, yüz alacağıma doksan aldım. Ne var ki? Doğru baktığında on puan düşük aldım. beşti gene beş. Ancak diploma notuna küçük olarak da etkilese ki bu etkileyecek biliyorsunuz. Daha sonra bulunduğunuz aralığa göre, Y K S'de bulunduğunuz aralığa göre özellikle üst kademelerdeki öğrencilerde çok fark ediyoruz bunu. Çocuk neredeyse full'e yakın yapmış ama istediği üniversite gelmemiş. Neden gelmemiş? Çünkü o bölüme girenlerin not ortalamaları doksan yedi doksan sekiz.
Süper, süper.
Bu öğrenci geride kalmış. Neden dolayı?
Kesinlikle, kesinlikle.
Diploma notundan dolayı. O yüzden diploma notu dün önemliydi, bugün de önemli, yarın da önemli olacak. Yani on biri güzel bitirin diyor hocamız ama on ikide de çok ciddi bir şekilde okul derslerinize çalışmanız lazım. Buyurun hocam.
Kesinlikle. Evet, okul kapanmadan yapılması gereken üçüncü şey de şu, burası çok çok önemli. E, kişi alanını belirledi ama hangi mesleği yapacak bunu tam olarak belirlemesi lazım. Yani ben bilgisayar mühendisliği istiyorum, işte şu üniversitede istiyorum. Puanı da bunun şudur. Kaç netle ulaşacağım? Buna tam evet demezse, bunu okeylemezse e, düşünün siz e, aşağı iniyorsunuz e, evinizden. Fakat gideceğiniz yer neresi belirlememişsiniz.
Belli değil.
İşte A V M'ye mi gideceksiniz yoksa işte bir eğlence merkezine mi gideceksiniz? Nereye gideceğiniz belli değilse kala kalıyorsunuz.
Hocam bakın park demediniz, farkında mısınız? Artık şehir öyle bir hale geldi ki. <laughs> Buyurun hocam.
Evet, yeşil alan yeşil alan söyleyemedik, söyleyemedik.
<laughs> Söyleyemedik, evet.
Doğru, doğru. Ee, ama on dokuz Mayıs'ta e, biz Maltepe Başarı Merkezi olarak e, öğrencilerimize bir piknik düzenliyoruz. Onları bir yeşil alana götüreceğiz. Bizim on dokuz Mayıs'ta yapacağımız şey belli tam olarak.
İnşallah.
E, bütün öğrencilerimiz de hedeflerini tam olarak belirlemeleri lazım.
Hı hı.
Zaman kaybetmemiş olacaklar böylelikle. Kaç puan, bu kaç puana ne kadar çalışarak ulaşabiliriz? E, ve e, burada e, bu üç maddeyle okul kapanana kadarki olan kısmı tamamlayabiliriz.
Tamam hadi.
Şimdi yaz tatili, yaz tatili çok önemli. Yaz tatili kaçırdığımız zaman bir daha geri dönüşü yok. Artık on iki olduğumuz zaman bunları yaparken çok daha fazla zorlanmış olacağız. Birinci olarak dokuz ve onda eğer eksiklerimiz varsa hangi alanda olursak olalım dokuz ve onu e, tamamlamadan on ikinci sınıfa başlarsak çok üzgünüm, derece çok da kolay gelmez. Olmaz demiyorum ama zorlaştırır. İstediğimiz alan bölüm yüksek bir üniversiteye aitse bu da çok zor ama zaten üç aylık geniş geniş bir zamanımız var, öyle değil mi? Bu üç aylık zaman içerisinde e, güzel bir ders çalışma programıyla içine doğru tekrarların e, serpiştirildiği, çok yoğun olmayan fakat verimli, e, her defasında üst noktalara hızlı bir şekilde çıkmayı sağlayan iyi bir ders programı ki burada da hemen bir parantez açayım. Maltepe Başarı Merkezi olarak bize müracaat eden, e, ister YouTube'dan olabilir, ister bizatihi gelip olabilir, öğrencilerimize biz yaz tatili için de Bir ders çalışma programı hazırlıyoruz. Burada şunu e, özellikle vurgulayacağız. Bir, e, nereye arzu ediyoruz? İşte Boğaziçi Endüstri Mühendisliği olsun. Peki işte puanı şudur. Ben şu an neredeyim? İşte diyelim ki şuradayım. Arada ne kadar fark var? Bunu hesap ediyoruz ve ben hangi ayda kaç puan artarsam nereye ulaşabilirim? Bu ders programı buna yönelik hazırlanmalı. Bu öğrenciye bir disiplin katar.
Evet.
Yoksa ya ben on birde çok yoruldum, ha biraz dinleneyim dediğimiz anda yaz tatilinin çok çabuk hızlı geçtiğini biliyoruz. Bu dönemi kaçırmış oluruz. Doğru program, doğru çalışma, dokuz onun cebimize konması, özellikle matematik ve fizikten birer kaynağın bitirilmiş olması, yaz tatilinde matematik ve edebiyattan birer kaynağın bitirilmiş olması bizi çok güçlü kılacak.
Yaz tatilinde. Burada hemen bir şey e, söylemek istiyorum. Öğrenciler genelde daha konuları bitirmedik ki hocam, nasıl kaynak bitirelim? Hocamız ne söylemişti? dokuz ve onuncu sınıf konuları T Y T zaten.
Hı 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 hı.
T Y T konularının üzerinden zaten siz okul hayatında geçtiniz.
Hı hı.
Lise bir, on birinci sınıftayken de tekrardan bunları çalışırsanız eğer konuları bitirmiş olacaksınız. Tabii ki bunları bir kursta görmek daha destekli ilerlemenizi sağlayacaktır. Ama yalnız başınıza olsanız da bunlar bitecek ve şunu aklınızdan çıkarmayın. Önünüzde koca bir yaz tatili var. Bir daha sınav hazırlık sürecinde yaz tatiliniz olmayacak.
Olmayacak.
Bir sonraki yaz tatili artık sınavdan sonra. Bu yaz tatilini o yüzden boş geçirmemelisiniz. Buyurun hocam.
Kesinlikle yaz tatili, yani tüm öğrencilerin şu andaki kafasında şöyle bir şey var. Ben on birim zaten, hayır. Artık on iki satım haline girildi. on iki ile alakalı plan program yapılıp adım atıldığı anda başarı da beraberinden arkasından gelmiş olacak diye on birlerimizi bu şekilde uyarmış olalım Sayın Hocam.
Evet. Peki hocam, ağzınıza sağlık. Sevgili öğrenciler, umuyoruz ki not almışsınızdır. Bunlar hepimiz için çok önemli. Okul bitene kadar yapılacak olanlar var. Ondan sonra yaz tatili boyunca yapılacak olanlar var. Dediğimiz gibi bunu lütfen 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 var olan tek yaz tatili olarak düşünün. Ondan sonrakiler bu şekilde olmayacak. Hazırlanma şansınızın var olduğu tek yaz tatili diyelim ve burada tamamlayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.